Evet. Şimdi artık yeni konumuza geçebiliriz. Ne oldu ilk başta biz tek katlı yükselteçlerde hatırlarsanız 3'e ayırmıştık biz. Burada common emitter ve common source vardı. Bunlar da kendi içinde emitter dirençli ya işte source dirençli ve source dirençli olmayan diye ikiye ayrıldı ama çok önemli bir ayrım değil o. Yani hepsi common emitter, common source sonuç olarak. Hepsi esasında şu ana kolun bir üyesi. Şimdiki sırada yapmamız gereken şey common collector ve common drain. Yani biz şu anda buradayız. Şimdi bunu yapacağız. Daha sonra common gate ve common base ve common gate diyeceğiz. O zaman common collector diyelim. Ortak kolektör, common collector diyelim. Şu o galiba. Common collector diyelim. Bakalım devremiz nasıl? Devremiz şu. Burası VCC. Burası R1. Bunlar artık bildiğimiz şeyler. R2. Burada RC var. Transistörümüz. Burası RE. <clears throat> Burada kapasitörümüz ve giriş voltajımız. Yani giriş voltajımız yine aynı yerde. Base'e veriliyor. Şimdi dikkat. Giriş voltajımız aynı yerde base'e veriliyor. Fakat çıkış voltajımız önceden kolektördeydi. Şimdi çıkış voltajımız, çıkışımız bizim emiterden olacak. Burası V out. V out'ta da bir tane tabi olur, olmayabilir, fark etmez. Yük direncimiz var R ile. Çıkış voltajımız V out'tan alınmış durumda. Şimdi kolektör kısmı, şimdi common emitter dediğimiz zaman emitter kısmı acaba AC'de topraklandı mı meselesi vardı. AC'de topraklıyorduk hatırlarsak. Ya da en azından emitter direncide topraklamamıştık ama mantık olarak orasının topraklanması gerekiyordu. Common kolektörde de kolektör kısmı AC'de topraklanacak. Böyle. Bazı, yani şu direnç olmadan da, yani 3 dirençli common kolektör de olabilir. Niye? Çünkü zaten AC'de eğer bu direnç olmazsa, şu direnç olmazsa AC'de şu nokta VCC'ye eşit olacağı için, VCC'de toprak olacağı için o da bir common kolektör olur. O da bir sıkıntı yok. Bu direnç de olabilir, olmayabilir. Problem değil. Bu direnç sadece şu anda DC anlamda bize bir işimize yarayacak. DC'deki çalışma noktası bakımından işimize yarayacak. Yararsa. Ne oldu? AC'de ben kolektörü toprakladım. İşte bundan dolayı bu bir common kolektör. Giriş yine base'den, çıkış source şeyden, emiterden ve kolektör topraklanmış. Common kolektörde kolektör tarafı topraklanmış. Nerede topraklanmış? DC'de değil, AC'de topraklanmış kolektör. İşte bizim devremiz bu. Peki artık hiç anlatmaya gerek yok. Aynı şeyler. Hep aynı şeyleri söylüyoruz zaten. DC analiz dedik. Falan filan. Kapasitörler açık devre dedik.
AC kaynakları yok et dedik. Ve buradan da Skew-net noktalarını bulacaktık. IC'yi bulacaktık. VC'yi bulacaktık falan filan. Bunları bulduk. Bunlara göre GM'i hesapladık. Küçük R'yi hesapladık. RP'yi hesapladık falan filan. Onların hepsini yaptık. Küçük RO'yu hesapladık. Neyse. Sonra AC analiz. AC analizde ne olacaktı? AC analizde kapasitörler kısa devre olacaktı. Ve AC ve DC kaynakları bu sefer. DC kaynakları yok edecektik. Ve ondan sonra her şey bittikten sonra da biz bu özel süperpozisyonumuzu tamamlayıp devremizin analizini bitirmiş olacaktık. Peki o zaman DC analize geçelim. DC analize geçtiğimiz zaman zaten her şey aynı. Niye aynı? Şuradaki kapasitör yok olacak. Buradaki arkadaş uçacak. Şuradaki kapasitör yok olacak. Öyle olunca şu toprağın hiçbir anlamı kalmayacak burayla. Şuradaki kapasitör yok olacak. Öyle olunca şuradaki RL direnci kendi başına kalacak. RL direncin üzerinde bir voltaj birikecek mi? Hayır, birikmeyecek. Çünkü akım akmayacak. Voltaj birikmediği için bir tarafı topraklandığı için diğer tarafı da toprak olacak. Yani sıfır olacak. Bir tarafına 5 volt verseydim bu tarafta 5 volt olurdu mesela. Ama burada sıfır olduğu için burası da sıfır olacak. Yani bu kısımdan DC analizi bitiyor. Geriye ne kalıyor benim? Şu 4 dirençli bir transistörlü standart bir kutuplama devrem kalıyor ki ben bunun analizini artık yeteri kadar biliyorum. Yani DC analiz bitti. Şimdilik şunu şuraya koyayım. Birazdan sileceğim onu. En azından böyle çizerken şey olsun, kolay olsun. Biraz şöyle kendime kıyak geçeyim. Çizerken kolay olsun ama bunu sileceğim birazdan. DC analiz kolay. DC analiz aynı. Tamam, geçtik. Sıra geldi AC analize. AC analize ne yapacağım? Başlayayım. Burası V in. Bir sıkıntı yok. Sonra geldim. Kapasitör kısa devre oldu. Geçtim. Buraya geldim. Nereye geldim? Base'in de olduğu şu noktaya geldim. Artık biliyorum R1 paralel R2 var burada. Bunu konuşmaya gerek yok artık. İkisi de çünkü toprağa gidiyor. Buradaki VCC yok olacağı için ikisi de toprağa gidiyor. R1 paralel R2 var burada. Tamam. Onu bir yazayım. Onda bir sıkıntı yok. Onu anladım. Süper. Şimdi baktım ne var? R1 paralel R2 gitti. Geriye ne kaldı? Geldim buraya. Şimdi transistöre geldiğime göre transistörün modelini yerleştirmem lazım. Hangi modeli yerleştireyim? Hiç fark etmez. Hepsi olur. Hibrit P de olur, T de olur. Bakıyorum sadece. Emittere bakıyorum. Emiter kısmı toprak değil AC'de. Niye bir tane direnç var toprağa, bir tane direnç var toprağa? Emiter kısmı toprak değil AC'de. T modeli daha rahat olur diyorum. Geldim. Burası base. Geldim şuraya. Ne oldu? Aşağıya doğru Ne yaptım? Küçük RE'yi yerleştirdim. Yukarı doğru ne yaptım? GM VBE'yi yerleştirdim. Bir de ne yaptım şuraya? RO'yu yerleştirdim. Burası emiter, burası kolektör. Tamam, sıkıntı yok. Bakıyorum şimdi RO'yu ihmal etmedim dikkat ederseniz. Çünkü ihmal etmemin hiçbir anlamı olmayacak. Çok basit bir şekilde olacak bu. Ondan dolayı etmedim. Göreceğiz şimdi bakalım. Emitere bakıyorum. Emiterde ne var? İki tane direnç var. Bir tane direnç toprağa. Süper. İkinci direnç o da toprağa. Çünkü bu kısa devre. O da toprağa. O zaman iki direnç birbirine paralel. Hiç sıkıntı yok. O zaman burada emiterde iki tane direnç varmış. Ve bunlar birbirine paralelmiş. RE paralel RL. Ve bizim V out'umuz da şuradaymış. Burası aynı zamanda V emitere bağlı. Emiter. Yani V out'la V emiter aynı. Burada çünkü çıkışım emitere bağlı. Şurası V emiter. Burası V out. AC'de bunlar aynı. DC'de ayrılar tabii de. AC'de bunlar aynı olduğuna göre ikisi aynı nokta. Süper. Hiç problem yok. Kolektöre bakıyorum. Kolektörde RC artık yok. Niye? Çünkü şu arkadaş onu toprakladığı için RC'ye gerek kalmadı. Hepsi gitti. O zaman kolektörde de sadece ne var? Toprak var. Süper. Şimdi artık şunu silebilirim. Şimdi biraz dikkatli baktığımda ilginç bir şey daha görüyorum. RO'ya bakıyorum arkadaşlar. RO'nun bir ucu emiterde, diğer ucu toprakta. RE'ye bakıyorum, bir ucu emiterde, diğer ucu toprakta. RL'ye bakıyorum, bir ucu emiterde, diğer ucu toprakta. Esasında bu RO dediğim şey benim şu iki tane dirence paralelmiş esasında. O zaman ben bunu biraz daha kolaylaştırabilirim. Ben bunu biraz daha uğraştım ama oraya sığmadı. Neyse şuraya yapayım artık, yapacak bir şey yok. Ben bunu biraz daha kolaylaştırayım. Dijital dünyada yer problemimiz yok. Ne oldu o zaman? Şuradaki direnci ben buradan çıkartacağım. Çünkü bu direnç esasında şuradaki arkadaşlara paralelmiş ve buraya bunu yerleştireceğim. Bunu da yerleştirdim. Süper. Rahatladım artık. İyice rahatım. Şimdi bakıyorum. Burası V in. Neresi V in? Şu V base dediğimiz arkadaş V in. Yani şurası artı eksi V in. Bunu herkes görüyor değil mi? Çünkü bu nokta şu noktaya eşit. Burası V in. Diğeri toprak. Yani şuradan buraya base'den toprağa V in'miş. Benim derdim ne? Şurası V out da burası. V out da nereden? Emiterden toprağa. Burası da V out. Bakıyorum yine bir direnç bölmesi var. Hiç burada GM, VB falan hiç uğraşmaya gerek yok. Bir direnç bölmesi var. Çok bariz bir şekilde. O zaman V out ne olacak? V in çarpı RE paralel RL paralel RO bölü toplam direnç küçük RE artı RE paralel RL paralel RO olacak. Çok güzel. Bakıyorum ben ne demiştim? Genelde şuradaki RE dediğim direnç küçük olur demiştim. Eğer buradaki direnç şuradaki toplam dirençten küçükse, çok çok küçükse ihmal etsek mesela ne olur? O zaman V out bölü V in çok komik bir şey olacak. Ya komik olmayacak tabii de. V out bölü V in eşittir AV eşittir şuradaki RE paralel RL paralel RO bölü RE artı RE paralel RL paralel RO olacak. Biraz daha şey düşüneyim şimdi. Dirençler biliyorsunuz pozitiftir. Pozitif bir sayıyı kendisiyle başka bir pozitif sayının toplanmasına böldüğümüz zaman sonuç her zaman birden küçüktür. Doğru mu? 3'ü 3 artı 2'ye bölerseniz sonuç birden küçüktür mesela. 10'u 10 artı 1'e bölerseniz sonuç her zaman birden küçüktür. Çünkü hepsi pozitif bu sayıların. Küçük RE de pozitif. Ama bir güzellik daha var. Genelde şu RE çok küçük olduğu için hatta ve hatta eğer RE çok çok küçükse RE paralel RL paralel RO'dan, o zaman AV dediğim şey benim neye gidecek? 1'e gidecek. Yani bu yükseltmeyen bir yükselteç, yanlış kelime kullandım. Yani yükseltme oranı 1'miş bu arkadaşım. Bu kötü mü? Hayır. Biz tampon diye bir şey öğrendik. Tamponun çok güzel bir şey olduğunu, faydalı olduğunu da biliyoruz. Esasında bu bir tampon gibi bir şeymiş. Tampon gibi bir görev yapıyormuş yani. Çıkıştaki voltajı girişteki voltaja eşitliyormuş. Böyle bir şeymiş. Eşitlemeye çalışıyormuş en azından. Biraz hafif bir düşüş olsa bile bu düşüş küçük bir düşüşmüş. Bunu eşitlemeye çalışıyormuş. Yani kazancı 1'e çok yakın olan bir yükselteçten bahsediyoruz. Tamam, bunu anladık. Yani yapacak bir şey yok. El mahkum. Sıkıntı yok. Peki şimdi eğer ben kazancı buldum, AV'yi buldum, A'yı bulayım. Şunu alayım. Buraya yerleştireyim. A'ya gideceğim. A neydi? A'da limit işte RK sıfıra giderken, RL sonsuza giderken AV'ydi. Burada işte hata yapıyordum biraz. Yani şurada bir hata vardı ufak tefek. O hataları artık konuşmayalım. Hata yapıyoruz. Bu hataların sonuçlarında ufak değişiklikler olacak. Daha işte ayrıntılı kaynaklardan RL'li ve RK'lı A'yı hesaplamak daha doğru. Çünkü bunun etkisi vardır. İhmal etmek yanlıştır. Fakat bunu şu anda düşünmek biraz boğucu olabilir. Zaten bunu düşünecek seviyede tasarımsal bir işlemler yapmaya niyetlendiğiniz zaman zaten yeteri kadar Konunun üstadı ya da üstadına yakın bir noktaya gelmiş oluyorsunuz. O zaman zaten bunları siz kendinize çözersiniz. Onun için şimdilik buna devam edelim. Yani RK sıfıra giderken ve RL sonsuza giderken ki kabulümüze devam edelim. <coughs> Çok da yanlış bir kabul değil yani şu aşamada. Ne olacak bu da o zaman? A'm benim RE paralel RO olacak. Çünkü şu RL'yi sonsuza götürüyoruz. RO'yu sonsuza RL'yi sonsuza götürdüğümüz zaman sonsuz olan bir şey başka dirençlerle paralellenirse onun etkisi olmaz. Bölü küçük RE artı RE paralel RE olacak. O da birden küçüktür. Hatta ve hatta 1'e çok yakındır. Eğer RE çok çok küçük büyük RE paralel RO ise. Tamam, anladık bunu. Bunda bir sıkıntı yokmuş. İyi, güzel. Peki RI nedir? RI'de ne yapacaktık giriş empedansında? Giriş empedansında ne yapacaktık? Aynı şekilde girişe Vx bağlayacaktık. Sonra da Ix ölçecektik. Yine aynı şekilde RL ve RK yok giriş empedansını hesaplarken. Çünkü onlar yüke aitti. Yine aynı hatayı yapıyordum falan filan filan filan, artık uzatmayalım. Yine ufak tefek hata yapıyordum. Burada baktım. Şöyle hata diyeyim de daha sonra beni o hoca yanlış öğretti falan demeyin. En azından hata yaptım. Burada itiraf edeyim. Bakalım. Elektronik 2'ye geldiğimiz zaman da zaten bu kapasitörlerle alakalı hata yapmıştık diyeceğiz. O zaman da kızacaksınız. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Hep böyle gidiyor. <coughs> Ne yapalım? RL yokmuş. Şunu yok edelim. Artık şu veya da söylemeye gerek yok. Başka? Girişe ne yapacakmışız? Vx bağlayacakmışız. Bağlayalım. Ve Ix ölçecekmişiz. Bu da RI hesabıymış. Baktığım zaman esasında bunun emiter dirençli common emitter'a çok benzediğini göreceğim. Şu matematiksel ifadenin. Nasıl olacak? Ix şuradaki direnç artı I base olacak. Hemen yapalım. Ix eşittir. Şuradaki, özür dilerim, şuradaki akım. Buradaki akım nedir? Vx bölü R1 paralel R2'dir. Artı I base'dir. I base neye eşittir? I base de I emitter bölü beta artı 1'e eşittir. I emitter de şuradan akan akım. I emitter bölü beta artı 1 ne? I emitter ne? Ha, bir akım bir dirence, iki dirence giriyor. Fark etmez. Toplam voltaj Vx artık. V in değil. Vx artık. Çünkü buraya Vx bağladım. O zaman bu da neymiş? Vx bölü beta artı 1 çarpı şuradaki toplam direnç. Küçük RE artı RE paralel RO'ymuş.
Süper. Onu da alıp buraya yazdığım zaman Vx parantezinde çektiğim zaman şöyle bir şey çıkacak. Vx bölü Ix eşittir 1 bölü 1 bölü R1 paralel R2, doğru yaptım değil mi? Bölü 1 bölü beta artı 1 çarpı küçük RE artı RE paralel RO olacak. Baktığım zaman esasında bu dirençlerin paralel oldukları zamanki eşlenik meselesine dönüyor. Eşdeğer direnç meselesine dönüyor. Bu R i'ye eşit, o da eşittir. Ne olacak arkadaşlar? Şuradaki dirençlerin toplam payı. Buraya yazmayayım, sıkışacak. Bu durumda RI olacak bize arkadaşlar R1 paralel R2 paralel beta artı 1 parantezinde küçük RE artı RE paralel RO olacak ki bu emiter dirençli common emitter'e çok benzeyen, hatta belki aynı olan bir ifade. Güzel. Bunda da bir sıkıntı yok. Rahatladık. Zaten biraz artık yavaş yavaş pratikleşmeye çalışırsak şöyle bir şey var. Giriş empedansı dediğim şey benim bu voltaj kaynağının, bu girişin şu noktadan gördüğü direnç. Bu noktadan gördüğüm dirençte R1 ve R2 birbirine paralel. Çünkü AC düşünüyorum. Gitti bu. Sonra bu paralel, bu paralel buradan buraya toprağa. Buradan buraya paralel, sanki şuradaki emiterde gördüğüm dirençlerin beta artı bir katıymış gibi bir kabaca bir kabul yapabiliriz. Böyle çıkıyor çünkü şuradaki direncin bir anlamı olmuyor. Yani ne oluyor? Şu artı bunun ve bu da buna paralel. Bu artı şunun beta artı bir katı oluyor. Bu şekilde yavaş yavaş kendi kendimize formülize edebiliriz. Öyle diyebiliriz yani. Base'den baktığım zamanki giriş empedansı emiterdeki dirençlerin beta artı bir katıdır gibi bir yaklaşım yapabiliriz yavaş yavaş. Bulduk sonuç olarak onda. Problem yok, tamam. Sonra ne kaldı geriye? RO kaldı. RO'yu nasıl yapacaktık? Girişi yok et. Sonra çıkışa Vx bağla ve Ix ölç hesapla. Neyse yine aynı şekilde RK, RL yine yok. O zaman şunu alalım.
Şuraya yerleştirelim. Ne yapacakmışız şimdi? RK, RL yok. Yani şuradaki RL yok. Tamam, sıkıntı yok. Şu arkadaşı ben ne yapacakmışım? Sıfırlayacakmışım. Sıfırlayayım. Sıfırladım. Sonra ne yapacakmışım? Çıkışa. Çıkış şurasıydı değil mi? Çıkışa ne bağlayacakmışım? Bir Vx bağlayacakmışım. Ve Ix ölçecekmişim. Bakıyorum. Şu nokta toprak mı? O zaman bu noktada toprak. Verdim toprağa. Ha, topraksa ben kesip atarım. Rahatım. Toprağı ben seviyorum. Çünkü şuradan baktığım zaman, şu noktaya baktığım zaman büyük RE bu noktayla toprak arasında. Küçük RO bu noktayla toprak arasında. Küçük RE bu noktayla toprak arasında. Esasında bu üç direnç de birbirine paralel. Yani esasında şurası, şu kısım. Bunu yapmayayım, boşver. Esasında şu kısım şuna döndü. Burası Vx. Burada küçük RE paralel büyük RE paralel RE oldu. Baktığım zaman benim şurada IX oldu. Baktığım zaman Vx bölü Ix ki bu da RO'ya eşit. O da eşittir. Küçük RE paralel büyük RE paralel RO. Biliyorum ki arkadaşlar küçük RE burada en küçük olan, yani genelde en küçük olan, genelde böyle 3 tane direnç paralellenirse en küçük olandan daha küçük bir değer bulursunuz. Burası daha küçüktür RE olacak. Hatta ve hatta yaklaşık olarak RE olacak demek de çok yanlış olmaz. Çünkü genelde RE, küçük RE, büyük RE'den ve RO'dan çok çok küçük oluyor. Bundan dolayı bu değer de küçük RE'ye eşit olacak. Baktığımız zaman giriş kazancı 1 olan, giriş empedansı yüksek olan, çıkıştaki empedansı da küçük olan bir devreyi görüyoruz burada. Giriş empedansı yüksek, çıkış empedansı küçük, kazancı 1, tam bir tampon esasında bu. Çünkü tamponu düşünüyoruz. Opamplı tamponlara baktığımız zaman gerçekten tamponun giriş empedansı yüksek oluyordu. Çıkış empedansı opamplı devrelerde 0 kabul edebiliyorduk. Çıkış empedansı küçük oluyordu ve kazancı da 1 oluyordu. Tam esasında bu devre tampon diyebildiğimiz bir devre olmuş oldu. O zaman yükselteç modelim tamam. Yükselteç modelini yerleştirdim. Yükselteç modelimi yerleştireyim. Burada benim bir giriş empedansım var. RI. Burada bir A çarpı VI'm var. Burası da VI. Şurada da benim RO'm var. Neymiş benim RI'm? Arkadaşlar R1 paralel R2 paralel beta artı 1 parantezinde neydi? Küçük RE artı şöyle miydi? RE paralel RO muydu? Herhalde öyleydi. Bir bakayım yanlış yazmayayım.
Nerede ya? Heh, evet oydu. Bu oldu. RO neymiş arkadaşlar? RO esasında tamam, hadi hepsini yazalım. RO eşittir neymiş? Küçük RE paralel büyük RE paralel küçük RO, o da eşittir yaklaşık olarak RE'ymiş. Ve A da benim yaklaşık olarak, neyse gerçeğini yazalım. Eşittir neymiş? Neydi ya? RE paralel RO muydu? RE paralel RO doğru, tamam. RE paralel RO bölü küçük RE artı RE paralel RO'ymuş. O da yaklaşık olarak 1'miş. Bu şekilde bu devrimi de tamamlamış oldum. Tamam, burada bırakalım.